Merhabalar. Bugün sizlerle oldukça heyecan verici bir konudan bahsedeceğim. Yapay zeka. Eminim ki hepiniz yapay zekanın adını duymuşsunuzdur. Belki filmlerde, belki haberlerde ya da belki de chatgpt gibi yapay zeka uygulamalarında. Ama peki yapay zeka nereden geldi? Şu an nerede ve gelecekte bizi neler bekliyor? İşte bu soruların cevabını bugün birlikte keşfedeceğiz. Yapay zeka aslında sandığınızdan daha eski bir kavram. İlk defa 1950'lerde Alan Turing adında bir bilim insanı acaba makineler düşünebilir mi sorusunu sordu. Hatta bir test bile geliştirdi. Turing testi. Ama asıl büyük gelişme 1956 yılında oldu. O yıl birkaç bilim insanı bir araya gelerek yapay zeka terimini resmen ortaya attı. Bu yıllarda yapay zeka çok basitti. Matematik işlemleri yapabiliyor, satranç oynayabiliyor ama bugünkü gibi sohbet edemiyordu. 1966'da Eliza adında bir sohbet programı geliştirildi ancak gerçekten insan gibi düşünemiyordu. Peki sonra ne oldu? 1980'lerde yapay zeka popüler oldu ama yeterince güçlü bilgisayarlar olmadığı için büyük ilerleme kaydedilemedi. Ancak 1997 yılında IBM'in Deep Blue adlı yapay zekası satranç ustası Garry Kasparov'u yendi. Bu, yapay zekanın artık insan zekasına yaklaşmaya başladığını gösteren önemli bir andı. 2010'lu yıllarda ise derin öğrenme devrimi başladı. 2016'da AlphaGo adındaki bir yapay zeka dünyanın en iyi Go oyuncusunu yenerek insanlardan bile daha zeki olabileceğini gösterdi. Ve işte 2022 yılında hepimizin kullanabildiği chatgpt gibi yapay zeka sistemleri hayatımıza girdi. Yapay zeka günümüzde neredeyse her sektörde kullanılıyor ve hayatımızı büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Gelin yapay zekanın hangi alanlarda nasıl devrim yarattığını daha ayrıntılı inceleyelim. Eğitimde yapay zeka, geleceğin akıllı sınıfları. Eğitimde yapay zeka artık öğretmenlerin en büyük yardımcısı haline geldi. Akıllı öğretim sistemleri sayesinde her öğrencinin seviyesi ve eksikleri belirlenerek ona özel dersler sunulabiliyor. Öğrencinin yanlış yaptığı sorular analiz edilerek hangi konularda zorlandığı tespit ediliyor ve buna göre ek materyaller öneriliyor. Öğrenciler için kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimi sunan yapay zeka uygulamaları herkesin kendi hızında öğrenmesini sağlıyor. Örneğin bir öğrenci matematikte zorlanıyorsa yapay zeka ona daha basit ve anlaşılır anlatımlarla konuyu öğretebiliyor. Ayrıca öğretmenler için de büyük kolaylık sağlıyor. Ödev ve sınav değerlendirme süreçleri otomatikleştiği için öğretmenler daha fazla zaman kazanıyor ve öğrencilerine birebir destek verebiliyor. Bir başka önemli alan ise yabancı dil öğrenimi. Google Translate gibi yapay zeka destekli çeviri araçları anında dil çevirisi yapabiliyor. Yapay zeka tabanlı dil öğrenme uygulamaları Duolingo, Elsa Speak gibi öğrencilerin telaffuzlarını analiz ederek geri bildirim verebiliyor.
Sağlıkta yapay zeka, tıp devrimi. Sağlık sektöründe yapay zeka, erken teşhis, tedavi planlaması ve hasta takibi gibi birçok alanda devrim yaratıyor. Hastalıkların erken teşhisi, yapay zeka destekli tıbbi görüntüleme sistemleri, röntgen, MR ve tomografi sonuçlarını analiz ederek doktorlardan bile daha hızlı kanser teşhisi koyabiliyor. Örneğin Google'ın yapay zeka modeli akciğer kanserini erken aşamada tespit edebilme oranında insan doktorlardan daha başarılı oldu. Robotik cerrahi. Yapay zeka destekli Da Vinci robotu gibi sistemler cerrahlara milimetrik hassasiyetle ameliyat yapma imkanı tanıyor. Bu ameliyat sonrası iyileşme sürecini hızlandırıyor ve hata payını minimuma indiriyor. Hasta takibi. Yapay zeka destekli akıllı saatler ve giyilebilir cihazlar kalp ritminden kan şekerine kadar birçok sağlık verisini takip ediyor ve kullanıcıyı anında uyarıyor. Örneğin Apple Watch'un kalp ritmini analiz ederek kalp krizi riski taşıyan hastaları önceden uyardığı vakalar yaşandı. İlaç geliştirme. Yapay zeka yeni ilaç keşif süreçlerini hızlandırıyor. Normalde yıllarca sürebilecek ilaç testleri yapay zeka sayesinde birkaç aya kadar indirilebiliyor. Özellikle kanser gibi hastalıklar için kişiye özel ilaç geliştirme sürecinde büyük bir çığır açıldı. Ulaşım ve otonom araçlar, sürücüsüz araçlar, Tesla ve Waymo gibi şirketler yapay zeka ile çalışan otonom araçlar geliştiriyor. Bu araçlar trafik kazalarını azaltabilir ve daha güvenli bir ulaşım sağlayabilir. Navigasyon ve trafik yönetimi. Google Maps gibi uygulamalar gerçek zamanlı trafik verilerini analiz ederek en kısa rotayı sunuyor. Hava yollarında yapay zeka, pilotlar artık uçuşlarını yapay zeka desteğiyle optimize ediyor ve uçuş güvenliğini artırıyor. Akıllı şehirler ve ulaşım sistemleri, trafik ışıkları, kameralar ve sensörler sayesinde yapay zeka destekli trafik yönetimi ile şehirlerde trafik sıkışıklığını azaltmak mümkün hale geliyor. Günlük hayatta yapay zeka, sesli asistanlar, Google Asistan, Siri, Alexa gibi yapay zeka sistemleri sorularımızı yanıtlıyor, akıllı ev cihazlarını kontrol ediyor ve takvim hatırlatmaları yapıyor. Akıllı ev sistemleri, akıllı buzdolapları eksilen yiyecekleri tespit edip sipariş verebiliyor. Akıllı termostatlar evimizin sıcaklığını otomatik olarak ayarlıyor. Sosyal medya algoritmaları, Facebook, Instagram ve TikTok gibi platformlar hangi içerikleri göreceğimizi belirlemek için yapay zeka kullanıyor. Oyun sektöründe yapay zeka. Oyunlardaki rakiplerimiz artık çok daha akıllı. Yapay zeka sayesinde rakipler oyuncunun davranışlarını öğrenerek ona göre taktik geliştirebiliyor. Siber güvenlik, yapay zeka destekli güvenlik sistemleri siber saldırıları tespit edip anında önlem alabiliyor. Gıda sektörü, yapay zeka restoranların siparişleri optimize etmesine, hatta kişiye özel menüler oluşturmasına yardımcı oluyor.
Moda ve alışveriş, e-ticaret siteleri alışveriş alışkanlıklarımızı analiz ederek bize özel indirimler sunabiliyor. Kısacası yapay zeka artık hayatımızın her alanında var. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan eğlenceye kadar neredeyse her yerde karşımıza çıkıyor. Belki farkında bile değiliz ama sabah uyandığımızda telefonumuza gelen haber bildirimlerinden akıllı saatlerimize kadar her şeyde yapay zekanın parmağı var. Peki siz yapay zekayı hangi alanlarda kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Şimdi en heyecan verici kısma geldik. Günümüzde yapay zeka çok gelişmiş olsa da gelecekte bizi bekleyen şeyler gerçekten inanılmaz olacak. Gelecekte yapay zeka yalnızca destekleyici bir teknoloji değil, hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelecek. Her sektörde yapay zeka kullanımı daha da yaygınlaşacak ve birçok iş tamamen yapay zeka ile yürütülecek. Peki bizi neler bekliyor? Eğitimde yapay zekanın geleceği. Her öğrenciye özel bir dijital öğretmen. Bugün sınıflarda öğretmenler aynı anda birçok öğrenciyle ilgilenmek zorunda. Ancak herkesin öğrenme şekli farklı. Gelecekte yapay zeka destekli öğretmen asistanları devreye girecek ve her öğrenciye birebir özel ders verebilecek. Kişiselleştirilmiş eğitim, öğrenciler bireysel öğrenme hızlarına ve eksikliklerine göre özelleştirilmiş bir müfredatla ilerleyebilecekler. Yapay zeka, öğrencinin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek ona özel çalışma programları sunacak. Yapay zeka ile interaktif öğrenme. Artık dersler sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik ile zenginleşecek. Örneğin tarih dersinde öğrenciler sanal bir gerçeklik gözlüğü takarak Antik Roma'yı gezebilir. Fizik dersinde yapay zeka destekli bir simülasyon kullanarak yerçekimi deneyleri yapabilirler. Akıllı değerlendirme sistemleri. Yapay zeka sınavları anında değerlendirecek ve öğrencilere anında geri bildirim verecek. Üstelik öğrencilerin hatalarını analiz ederek onların hangi konulara odaklanmaları gerektiğini belirleyecek. Dijital öğretmenler gelecekte herkesin bir kişisel yapay zeka öğretmeni olabilir. Bu sistemler öğrencilerin duygusal durumlarını bile analiz ederek onların motive olmasını sağlayabilir. Kısacası eğitimde yapay zeka öğretmenlerin yerini almayacak ama öğretmenlere büyük bir yardımcı olacak. Böylece öğretmenler daha fazla rehberlik yaparak öğrencilerle birebir ilgilenebilecek. Sağlıkta yapay zekanın geleceği, hastalıklar daha ortaya çıkmadan teşhis edilecek. Önleyici sağlık hizmetleri. Günümüzde hastalıkları tedavi ediyoruz ama gelecekte hastalıklar ortaya çıkmadan önlenebilecek. Yapay zeka kişinin genetik yapısını, yaşam tarzını ve tıbbi geçmişini analiz ederek hangi hastalıklara yatkın olduğunu belirleyebilecek. Örneğin kalp krizi riski taşıyan bir kişiye yapay zeka tarafından önerilen bir diyet ve egzersiz programı sunulacak. Kişiye özel tedavi, gelecekte herkes bireysel genetik haritasına uygun ilaçlar kullanacak. Yapay zeka bir kişinin DNA'sına bakarak onun için en etkili tedaviyi belirleyebilecek. Yapay zeka destekli ameliyatlar. Robotik cerrahi sistemleri artık daha da gelişerek doktorlardan daha hassas ameliyatlar yapabilecek.
Belki de gelecekte birçok ameliyatı tamamen yapay zeka gerçekleştirecek. Hastanelerde akıllı sistemler, yapay zeka hastanelerde hasta yoğunluğunu analiz ederek hangi bölümlerde daha fazla doktora ihtiyaç olduğunu belirleyebilecek. Ayrıca tıbbi malzeme stoklarını otomatik olarak yönetecek sistemler geliştirilecek. Uzaktan sağlık hizmetleri. Artık insanlar hastaneye gitmeden doktor muayenesi alabilecek. Yapay zeka destekli bir sistem, kişinin semptomlarını analiz edip ona teşhis koyabilecek ve reçete yazabilecek. Evde sağlık takibi, akıllı saatler ve diğer giyilebilir cihazlar sayesinde vücut sıcaklığı, tansiyon, kalp ritmi gibi sağlık verileri sürekli analiz edilecek. Eğer yapay zeka bir hastalık belirtisi algılarsa kişi doktora yönlendirilecek. Yani gelecekte sağlık hizmetleri daha erişilebilir, daha hızlı ve daha doğru olacak. İnsan ömrü uzayacak ve hastalıkların büyük bir kısmı henüz ortaya çıkmadan önlenebilecek. İş dünyasında yapay zeka gelecekte hangi meslekler değişecek? Şimdi de buna bakalım. Otomasyon ve robotik iş gücü. Fabrikalarda makineler daha bağımsız hale gelecek ve üretim hatlarının büyük bir kısmı tamamen yapay zeka tarafından yönetilecek. Yapay zeka destekli şirket yönetimi. Şirket yöneticileri karar alırken yapay zeka sistemlerinden yardım alacak. Yapay zeka piyasa analizleri yaparak en doğru yatırım kararlarını öneren bir danışman gibi çalışacak. Yeni meslekler ortaya çıkacak. Günümüzde veri bilimcileri, yapay zeka mühendisleri ve siber güvenlik uzmanları gibi meslekler popüler hale geldi. Gelecekte ise AI etik uzmanları, sanal dünya tasarımcıları ve robot eğitmenleri gibi yepyeni meslekler doğacak. Yapay zeka insanları işsiz bırakır mı? Sıkça tartışılan bir konu. Yapay zeka bazı işlerin yerine geçebilir ama insanlara yeni fırsatlar da yaratacaktır. Rutin işler yapay zekaya devredilirken insanlar daha çok yaratıcılık ve strateji gerektiren işlere yönelecek. Yani geleceğin iş dünyasında insan ve yapay zeka işbirliği daha fazla önem kazanacak. Yapay zeka işleri kolaylaştıracak ama insan faktörü her zaman kritik olmaya devam edecek. Otonom araçlar ve ulaşımın geleceğine göz atacak olursak, sürücüsüz arabalar. Gelecekte trafikte insan hataları tamamen ortadan kalkabilir. Otonom araçlar sayesinde trafik kazaları büyük ölçüde azalabilir. Hava ve deniz taşımacılığı, yapay zeka uçakların ve gemilerin otonom olarak hareket etmesini sağlayacak. Akıllı şehirler, yapay zeka destekli trafik yönetim sistemleri trafik sıkışıklığını azaltacak ve toplu taşımayı daha verimli hale getirecek. Ulaşımda yapay zeka insanların hayatını hem daha güvenli hem de daha verimli hale getirecek. Etik sorunlar ve yapay zekanın kontrolüne bakalım. Yapay zeka büyük fırsatlar sunsa da bazı etik ve güvenlik sorunları da beraberinde getiriyor. Mahremiyet ve veri güvenliği. Yapay zeka sürekli veri topluyor. Ancak bu verilerin kötü amaçlı kullanılması bir risk oluşturuyor.
Ön yargı. Yapay zeka beslendiği verilere göre öğreniyor. Eğer veriler hatalı veya taraflıysa yapay zeka da ön yargılı kararlar verebilir. İnsan kontrolü. Yapay zekanın aşırı güçlenmesi durumunda onun nasıl kontrol edileceği büyük bir soru işareti. Örneğin bir yapay zeka sistemi yanlış karar verirse bunun sorumlusu kim olacak? İşsizlik sorunu. Yapay zeka bazı meslekleri ortadan kaldırabilir. Ancak bu yeni mesleklerin doğmasını da beraberinde getirebilir. Yapay zekanın gelişimi devam ederken etik ilkeler ve yasalar oluşturulmalı. Yapay zekayı tamamen serbest bırakmak yerine insan kontrolü altında tutmalıyız. Gelecekte yapay zeka hayatımızı kökten değiştirecek. Ama unutmayın, yapay zeka ne kadar gelişirse gelişsin, İnsan zekası, duyguları ve yaratıcılığı her zaman en önemli şey olacak. Şimdiye kadar yapay zekanın nasıl geliştiğini, günümüzde nerelerde kullanıldığını ve gelecekte bizi nelerin beklediğini öğrendik. Peki yapay zeka insan hayatını nasıl kolaylaştırıyor? Günlük yaşamdan iş dünyasına, eğitimden sağlığa kadar pek çok alanda yapay zeka hayatımızı daha verimli, hızlı ve konforlu hale getiriyor. Gelin yapay zekanın insanlara nasıl katkı sağladığını detaylıca inceleyelim. Geçmişten günümüze yapay zeka ile hayatımız nasıl kolaylaştı? Geçmişte yapay zeka hayatımıza girmeden önce birçok işlem manuel olarak yapılıyordu. İnsanlar saatler süren hesaplamalar yapmak zorundaydı. Hastalık teşhisleri zaman alıyordu ve günlük yaşamımız daha fazla efor gerektiriyordu. Bugün yapay zeka ile birçok süreç otomatikleşti ve hızlandı. Örneğin bankacılık işlemlerimizi saniyeler içinde yapabiliyoruz, sağlık teşhisleri daha hızlı konuluyor ve kişiselleştirilmiş eğitim imkanları sayesinde öğrenciler daha etkili öğrenebiliyor. Gelecekte yapay zeka sadece mevcut süreçleri hızlandırmakla kalmayacak, aynı zamanda önleyici sağlık hizmetleri, sürücüsüz ulaşım, akıllı şehirler ve daha uzun insan ömrü gibi büyük değişimlere öncülük edecek. Günlük yaşamda yapay zeka, akıllı asistanlar, Siri, Google Asistan, Alexa gibi yapay zeka destekli sesli asistanlar zaman yönetimimizi kolaylaştırıyor. Artık telefonumuzu bile elimize almadan mesaj gönderebiliyor, hatırlatmalar oluşturabiliyor ve hatta akıllı ev sistemlerini kontrol edebiliyoruz. Akıllı evler, günümüzde ışıkları açan, termostatları ayarlayan, güvenlik sistemlerini yöneten akıllı ev cihazları yaygınlaştı. Gelecekte yapay zeka, yaşam alanlarımızı daha da konforlu hale getirecek ve ev işleriyle ilgilenmemize gerek kalmayacak. Görsel ve yazılı içerik önerileri, YouTube, Netflix, Spotify gibi platformlar bize en uygun içerikleri önermek için yapay zeka kullanıyor. Artık saatlerce ne izleyeceğimizi düşünmek zorunda kalmıyoruz.
Moda ve alışveriş, yapay zeka sayesinde online alışveriş yaparken beğenebileceğimiz ürünler öneriliyor. Hatta bazı yapay zeka sistemleri bize en uygun kıyafetleri sanal olarak deneyebileceğimiz sistemler geliştiriyor. Eğitimde yapay zekanın hayatı kolaylaştırması, kişiselleştirilmiş eğitim, artık yapay zeka her öğrencinin seviyesine ve öğrenme hızına uygun özel ders planları oluşturabiliyor. Öğrenciler eksik oldukları konularda birebir destek alabiliyor. Dil öğreniminde yapay zeka. Duolingo, Elsa Speak gibi yapay zeka destekli uygulamalar, öğrencilerin telaffuzlarını analiz edip geri bildirim vererek daha etkili dil öğrenmelerine yardımcı oluyor. Erişilebilir eğitim. Yapay zeka sayesinde özel gereksinimli bireyler için daha erişilebilir eğitim materyalleri oluşturuluyor. Görme engelli öğrenciler için metinleri sese dönüştüren sistemler veya işitme engelli bireyler için otomatik altyazı sistemleri geliştiriliyor. Sağlıkta yapay zekanın insan hayatına katkıları ise şunlar: hastalık teşhisi, yapay zeka destekli tıbbi görüntüleme sistemleri, kanser, tümör, kalp hastalıkları gibi rahatsızlıkları daha erken teşhis ederek hastaların hayatını kurtarıyor. Kişiye özel ilaç tedavileri. Gelecekte yapay zeka her bireyin genetik yapısına özel ilaçlar ve tedavi yöntemleri sunacak. Robotik cerrahi, cerrahlar yapay zeka destekli robotlarla ameliyatlarını daha hassas ve daha az riskli bir şekilde yapabiliyor. Ve giyilebilir sağlık cihazları, akıllı saatler, kan şekeri ölçen sensörler ve diğer giyilebilir teknolojiler kişinin sağlık durumunu anlık olarak takip edebiliyor ve riskli bir durum tespit ettiğinde uyarı verebiliyor. Uzaktan sağlık hizmetleri. Artık bir hastaneye gitmeye gerek kalmadan teletıp uygulamaları sayesinde doktorlardan danışmanlık alabiliyoruz. Yapay zeka hastanın semptomlarını analiz edip tedavi önerileri sunabiliyor. İş hayatında yapay zekaya bakalım. Verimlilik artışı. Yapay zeka iş süreçlerini hızlandırarak çalışanların zamandan tasarruf etmesini sağlıyor. Otomatik belge analizi. Bankalar, hukuk firmaları ve sigorta şirketleri evrakları yapay zeka ile tarayarak işlemleri daha hızlı hale getiriyor. Müşteri hizmetlerinde yapay zeka, chatbotlar müşteri sorularını yanıtlayarak şirketlerin maliyetlerini düşürüyor ve müşteri memnuniyetini artırıyor. Ulaşım ve yapay zeka alanında ise şunlar var. Otonom araçlar, sürücüsüz otomobiller trafik kazalarını azaltarak daha güvenli bir ulaşım sağlayacak. Akıllı trafik yönetimi, yapay zeka trafik ışıklarını ve toplu taşıma sistemlerini gerçek zamanlı olarak optimize ederek trafik sıkışıklığını azaltıyor. Lojistik ve teslimat. Amazon, UPS gibi büyük şirketler yapay zeka ile teslimat süreçlerini hızlandırıyor ve maliyetleri düşürüyor. Gelecekte yapay zeka ile insanların hayatı nasıl kolaylaşacak? Haydi bunlara da göz atalım. Daha uzun ve sağlıklı bir yaşam. Yapay zeka sağlık hizmetlerini geliştirerek insan ömrünü uzatabilir. Zaman yönetimi ve günlük görevler. Yapay zeka günlük işlerin çoğunu otomatik hale getirerek bize daha fazla boş zaman bırakabilir.
Yapay zeka destekli akıllı şehirler. Trafik ışıkları, elektrik şebekeleri ve su kaynakları yapay zeka tarafından yönetilerek daha sürdürülebilir bir yaşam sağlanabilir. Erişilebilirlik artışı. Yapay zeka, engelli bireyler için daha erişilebilir teknolojiler geliştirerek toplumsal eşitliği destekleyebilir. Görüldüğü gibi yapay zeka, insan hayatını her anlamda kolaylaştıran, daha verimli ve sürdürülebilir bir dünya sunan bir teknoloji. Ancak yapay zeka doğru ve etik bir şekilde yönetildiğinde bu faydaları en üst düzeye çıkarabiliriz. Peki sizce yapay zeka gelecekte hangi alanlarda daha çok fayda sağlayacak? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Geçmişte yapay zeka sayesinde insanlar daha az yoruldu, işler hızlandı. Mesela elle hesap yapma dönemi bitti, makineler devreye girdi. Bugün yapay zeka sayesinde işlerimizi daha hızlı yapıyoruz, trafikte kaybolmuyoruz, daha iyi sağlık hizmeti alıyoruz. Gelecekte yapay zeka belki de insan ömrünü uzatacak, eğitimi herkes için erişilebilir hale getirecek ve dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirecek. Yani yapay zeka bir tehdit değil, doğru kullanıldığında büyük bir yardımcı olabilir. Sonuç olarak sevgili arkadaşlar, yapay zeka geçmişte bilim insanlarının hayaliydi. Bugün hayatımızın içinde ve gelecekte hayatımızı tamamen dönüştürecek. Ama unutmayın, yapay zeka ne kadar akıllı olursa olsun insan zekası ve yaratıcılığı her zaman en önemli şey olacak. Peki sizce gelecekte yapay zeka hangi alanlarda daha fazla kullanılacak? Yorumlara yazın ve bu konuyu birlikte tartışalım. Görüşmek üzere.